Tonguç Akademi dokuzuncu sınıf kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Geometrik dönüşümler konusuyla sizlerle birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ne demekmiş yansıma dönüşümü? Düzlemde bir şeklin bir doğruya göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü şeklin üzerinden noktaların verilen doğruya göre simetri olan noktalarla belirlenerek oluşturulur. Yani ne yapıyorsun? Sen mesela bu noktayı belirliyorsun. Bakın ne diyor? Bir doğru var. Bu doğruya göre dönüşümde görüntüsünün yansımasına bakarsak diyor. Dönüş, yansıma dönüşümü altında görüntüsü, yansıması yani noktaların verilen doğruya göre simetri alınır diyor. Bu noktayı biliyorsun. Bu nokta atıyorum buraya beş uzaklıksa sen hemen beş uzaklıkta bir nokta koyuyorsun. Bu noktayı alıyorsun. Bu nokta buraya yedi uzaklıksa sen de buraya yedi uzaklık alıyorsun. Bu noktayı belirliyorsun. Buradan aynı şekilde belirliyorsun. Bunu buraya koyuyorsun ve bunları ne yapıyorsun? Birleştiriyorsun. Aslında bu yansıma dediğimiz veyahut da öteleme bunlar nokta tahlilidir. Noktaları ötelersin arkadaşım. Bunu unutma. O yüzden yansımada da ne yapıyoruz? Nokta nokta alıp sonra şekli birleştiriyoruz. Tabii ki de burada bilmen gereken ve uyarılman gereken birkaç nokta var. O da şu. Bir şekilde yansıması eşittir. Bir şekil neyse yansıması da odur. Şeklin doğru yan uzaklığıyla yansımanın doğru yan uzaklığı birbirine eşittir. Çünkü niye? Zaten noktaları biz doğruya göre uzaklıklarına göre çizdiğim için şeklin doğruya uzaklığıyla yansımanın doğruya uzaklığı aynıdır. Zaten ayna mantığı. Ben aynaya ne kadar uzaktım? Aynamda görüntüde ne olacak? Aynaya o kadar uzak olacak. Şeklin kenar uzunlukları ile bir doğruya göre yansıma dönüşümü altında görüntüsünün kenar uzunlukları da eşittir. Yani sen bir şekli komple aldığın için yansımasına eşit olduğu için bütün kenar uzunlukları bütün kenar uzunluklarına eşit olacak. Bir baktın ki buradakinin kenar uzunluğu beş, buradakinin dört. Anla ki bir şeyi yanlış yaptın. Zaten biz analitik düzlemde, koordinat düzleminde yaptığımız için ve kare kare oradaki kutucukları gördüğün için sen de ne olacak? Ona göre yansımanın kaç uzunluk olduğunu görürsün. Orada da yanlış yapıp yapmadığını anlarsın. Yansıma dönüşümüyle noktalar arasındaki uzaklık korunur. Yansıma dönüşümü noktalar arası uzaklıkları korur. Zaten bunların aslında üçü de birbirinin aynısı. Bunları niye peki birbirinin aynısı şeyleri yazdık böyle? Çünkü Milli Eğitim kitabı da bunları söylüyor. Biz de bunları söylemek zorunda hissettik, koyduk. Şimdi arkadaşım bak aşağıda birim kareli zeminde ne yapmış bu sefer? Analitik koordinat düzlemi yok. Bakın x'ler y'ler yok. Bir tane D doğrusuna göre ne yapacağız? Simetri alacağız. Bakın simetri alırken dikkat. Ne yapıyoruz? Dik koordinat düzleminde kolay. Zaten direkt karşıya alıyorsun. Ama yatay bir şeyde ne yapacaksın? Dik koordinat düzleminin güzelliği ne? Zaten bir nokta buraya dik geliyor. Ama burada bakarsak ne olacak? Bir kere bu noktanın bu doğruya göre simetriği zaten doğru üzerinde olduğu için bu nokta. Şimdi çok dikkat. Neyi çizeceğim? Bakın buradan Bir, bir birim gittim. Buradan da yarım birim gittim. Şimdi aynı şekilde yarım gidiyorum ve buraya da bir gidiyorum. Bakın yarım, burada bir tam köşegen gittim. Yarım köşegen gittim. Yani şurada bir, bir buçuk köşegen gittim. E burada da bir buçuk köşegen gideceğim. Ve bu nokta neyse bu noktayla bu noktayı birleştireceğim. Çünkü bu kenar bu. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın şurada bir nokta var. Bu noktaya baktığımda da iki buçuk bir burası, iki burası. Burası da iki buçuk. Ne yaptık? Dikeylemesine iki buçuk geldik. İki buçuk geldikten sonra burada da aynı şekilde buçuk ve buradan da gördüğün gibi iki buçuk buraya geldi. Ben zaten bu noktadan bu noktaya, bu noktadan da bu noktaya geldim. Bunları birleştirdim. Bakın burası üç birim, burası üç birim. Burası iki birim, burası iki birim. Devam ediyorum. Sonrasında arkadaşım artık şu noktadan bu noktaya geçtim. Bu noktayı gördüğüm gibi burası ne? Bir tam. O zaman burası ne olacak? Bir tam olacak ve bunu da bu şekilde birleştirdim. Bir tam olacak şekilde birleştirince bakın burası üç, burası üç oldu. Şimdi dikkat. Bu noktalar için zaten bu doğrunun uzunluğu zaten simetrisini alabilirim. Bu doğrunun da zaten gördüğünüz gibi şuraya göre simetrisi burası olacağı için ve şekil kendini koruyacağı için o zaman bunları da bakın bir doğru. Doğruyu direkt aldım. Nokta almadım bu sefer. Bu da buna göre bakarsanız bir kare ötede sanki burası bir kareymiş gibi düşünüp buraya karşı yapmış oldunuz. Şimdi şekilde bir değişiklik var mı? Yok. Şeklin ne olmuş oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi görüntüsü farklı bir pozisyona geçmiş oldu. Şimdi arkadaşım burada bu muhabbetleri kaçırma sakın. Çünkü nereye doğru simetri alıyorsan senin doğrun biraz, senin doğrun biraz eğrildiğinde ne oluyor? Şeklin yönü de değişmiş oluyor. Ama aslına bakarsan şekil o şekle göre aslında aynaya göre aynı uzaklıkta ve aynı şekilde kalıyor. Aşağıdaki birim kareler içinde verilen şeklin D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü nedir? Şimdi bakın buna göre bakıyorum. E bazıları yukarıda, bazıları aşağıda. İşte o zaman ne yapacağım arkadaşım? Ben de buna göre yapacağım. Bakın burası neydi? üç birim. Ve burası ne arkadaşım? Dikkat edersen hatta şunu biraz daha ben doğru çizeyim. Burada ufak bir ufak bir şekili, şeklinde bir hata var. Onu düzeltelim. Burası böyle tam geliyor arkadaşım. Şurası da şöyle şuna geliyor. Ve burası da böyle oluyor. Yani şeklimiz aslında şu köşeye değiyor. Ve buradan da bakın tam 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 gidiyor, buraya geliyor. Buradan da tam tam geliyor, böyle geliyor. Şimdi arkadaşlar şekil isterse doğrunun içinden geçsin. Hiç fark etmez. Sen bu şekli buraya, bu şekli buraya alacaksın. Bakalım alabilecek miyiz? Şimdi bakın bu üç birim gördüğünüz gibi bu şekli, bu noktayı bir kere alalım. Bu nokta bir buçuk ötede Bakın bir köşegen, yarım köşegen ötede. O zaman bu şeklinde de ne olacak? Burası burada olacak. Tamam, bunu hallettim. Şimdi burası buradaydı. Bakın burası burada zaten. O zaman bu şekilde de yine burada kalacak. Bunları birleştirdim. O zaman bu doğrunun buna göre simetrisi gördüğünüz gibi burası olmuş oldu. Burayı hallettim. Burayı hallettim. Şimdi aynı şekilde ben şu noktamı alıp buna göre simetri uygularsam bir köşegen, iki köşegen, üç köşegen, buçuk köşegen, bir köşegen, daha doğrusu buçuk köşegen. Bakın üç tane tam bir tane yarım var. Yarımı yaptım. bir, iki, üç. O zaman bu doğrum da nereye gelecek? Şuraya gelecek. Buraya gelecek. Şimdi şeklimi zaten buradaydı. E bunları o zaman birleştiriyorum. Bakın birleştiriyorum. Zaten bu noktam buraya geldi. Bu noktam da buraya geldi. O zaman şekli ne oldu? Şöyle bir şey olmuş oldu. Son olarak ben bu noktamı çizdiğim anda olay bitmiş olacak. Çünkü doğruları birleştirmiş olacağım. O zaman ne yaptım? Bunu görüyorsunuz. Yarım köşegen, yarım köşegen. Hemen bunu da buraya çizmiş oldum. Bakın zaten ne olmuş oldu? Bu şekil bu şekilde yapılmış oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu buraya da koymuş olduk. Bu arada, bu arada bu zaten burada dedik ya. Bunun şu köşesi, şu köşesi de buraya geleceği için aslında bu burada kalmıyor. Şöyle bir uzama yapıyor tabii ki de. Çünkü bu doğru ne olmuş oluyor? Buraya geçmiş oluyor. Şekli delmiş geçmiş oluyor. Şimdi burada bazı şeylere dikkat edelim. Bakın burası bir yükseklik bir, iki, üç, dört, beş taban olmuştu. Bir yükseklik bir, iki, üç, dört, beş taban oldu. Bu uzunlukta bir değişiklik yok. Geldim şu kısma. Bakın burası bir, iki, üç, dört, beş tane köşegendi. Burası bir, iki, üç, dört, beş köşegen. Ve aynı şekilde arkadaşım şu doğruya bakarsak bir, iki, üç, dört doğruydu. bir, iki, üç, dört tane de kare köşesi etti. Ne yapıyorsun yani arkadaşım? Şekle göre simetri alıyorsun. Yalnız şekli gözünden kaybediyorsun. Noktayı alıp ondan sonra yapıyorsun. Bakın bu şekil ne olmuş oldu artık? Şöyle bir şekil olmuş oldu. Ne yaptık yani? Bunu bu tarafa aldım, bunu bu tarafa aldım. Bakın zaten çok güzel bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu. Bu şekilde aynı şekilde buraya kaymış oldu arkadaşım. Geçtik. Peki öteleme dönüşümünde ne var? Şimdi ilk dönüşüm bitti. Yansımaydı. İkincisi öteleme. Ötelemede ne yapacağız? Düzlemde bir şeklin belirli bir uzaklık ve yönde öteleme dönüşümü altındaki görüntüsü şekil üzerindeki tüm noktaların verilen yön ve uzakta ilerletilmesiyle oluşur. Yani ne yapacağım? Senin şeklin bir oksa sana iki birim sola kaydır diyorsa bunun başlangıç noktası burası mı? Burası. İki birim sola kaydırırsam zaten ben hala hazırda birdeydim ve eksi dörtteydim. Sola kaydırmak demek sağ, sağ ile yazıyoruz. Sola kaydırdım. Bazıları solak tabii, ayrı mevzu. Ben sağ olduğum için sağı söylüyorum. Sola doğru kaydıracağım. Ne kadar? iki birim. O zaman bakın birden iki birim öteye gidersen hop nereye gelirsin? Eksi bire gelirsin. Eksi bire geldiğinde sen şu noktada olacaksın ilk başta.
Devam ediyorum. Sonrasında bu adamı da bakın beşe eksi ikide aynı doğrultuda kaydırıyorum. Aynı doğrultuda kaydırıyorum. Ne kaydırıyorum? iki birim sola. Sola kaydırdığımda da zaten burayı gördüğüm için aslında benim şeklim ne oldu? Hiçbir türlü uzun, uzunluğundan taviz vermedi. Yönünden taviz vermedi. Ne yaptı? Sadece iki birim yana kaydı. Bakın şurası iki birim, burası kulaklarına tutup sola kaydırdım. Yan dediğimiz şey sola kaydırdık. Bir de üç birim yukarı al diyor. Şimdi bakın birinciyi hallettim ya. İkinciyi halledeyim. İkinci de üç birim yukarı kaydırırsam eksi dörtteyim. O zaman eksi dörtten üç birim yukarı çıkarsam hop ne olacağım? Ne yapacağım? üç birim yukarı çıktığımda eksi bire gelmiş olacağım. Bunu da hallettim. Sonrasında arkadaşım bu kısımda eksi ikideydi. üç birim yukarı çıkarsa işte bu da şurada eksi bire gelir. Niye eksi şey bire gelir, özür dilerim. Burası da bire gelir. ikiden eksi ikiden üç birim yukarı çıkacağım. O da buraya gelecek. Bakın şimdi şunu birleştirirsem ne olur? O zaman şöyle bir doğru olur. Ben ne yapmış oldum? İlk önce iki sola sonra üç yukarı yaptım. Eksenleri kesiyor, görüyor musunuz? E o zaman bu noktayı da bulmuş oldum. İşte bu doğruyu bulmuş oldum. Bakın doğruda hiçbir şey yok. Sadece kulaklarından iki sol, iki sol, üç yukarı. Bu kadar. Hatta ve hatta şurayı da şöyle göstermiş oluruz. Burası eksi bire birde. Burası da nerede? Yine aynı şekilde üçe birde. Bakalım bir şu yüksekliğim kaç? Bakın bir daha şöyle gösterelim. Şu yüksekliğim kaç? Eksi birden bire. Bu yüksekliğim iki. Yatayım kaç? Eksi birden üçe. E, dört birim. Bak ikiye dört. Buraya baktığında ilk görüntüm neydi? Eksi ikiden eksi dörde iki birim. birden de beşe yine dört birimdi. O dört birim mevzusunu koruyorum. Aynısını yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğün gibi öteleme dönüşümü de bu şekilde olacak. Peki öteleme dönüşümünde ne var? Şeklin kenar uzunluklarıyla öteleme dönüşümü altındaki görüntüsünün kenar uzunlukları eşittir. Bakın bunlar Milli Eğitim kitabının bizlere söylediği. Öteleme dönüşümü noktalar arasındaki uzunlukları korur. Evet bak yine korudu. Gördüğün gibi aynen aynı şekilde korudu. Ve şeklin yönü değişmez. Ötelemede işte şeklin yönü değişmez. Biraz önce simetride ne vardı arkadaşım? Simetride sen dik bir yaparsan, dik bir doğru çizersen burada şeklin gördüğün gibi yönü sana bakar. E burada çizersen ne olacak? Şekil bu sefer de böyle olacak. Ama burada ötelemede şeklin yönü ve boyutu değişmez. Ötelemede noktalar arası uzaklıklar da korunur. Her şey korunmuş olur. Şimdi arkadaşım peki sana bir şeyi ötele derse anladık. Ama sana ötelenmiş bir şey verirse nereye gitti derse tek bir tane nokta seçip yapman yeterli. Çünkü bakıyorsun şekil korunmuş mu? Korunmuş. Şekil bir burası mı? Evet. Şekil ikideki nereye gitti diyor soruyor. Buna buraya gitti. Peki o zaman ne yapacağız arkadaşım? Bakın ne yapmış? Şu noktayı ele alırsak bir, iki, üç, dört, beş birim aşağı gitmiş. beş birim aşağı. beş birim aşağı.
Nereye kaymış peki? bir, iki, üç, dört. dört birimde sola kaymış. Sadece bu noktaya baksan da yeter. Çünkü niye öyle dedik? Niye öyle dedik arkadaşım? Dönüşüm altında kenar uzunlukları eşit, şeklin yönü dönüşümü ve dönüşümde noktalar arası uzaklıklar da birbirine eşit. O zaman ne yapmış oluyor? Bu nokta buraya kaydığına göre beş aşağı, bakın beş aşağı, aşağı değil tabii aşağı ve de ne yapmış oluyor? dört birim sola, dört sola kaymış oluyor. Tabii bunlar da birim olduğu için birimlerinde belirtmekte yarar var. dört birim sola kaydı. Peki hocam oradan değil başka yerden yapalım. Nereden yapalım dostum mesela? Şu alakasız noktadan yapalım. Bu alakasız noktada şekil aynı olduğu için buraya mı gelecek? Evet. Bak ne yapmış? bir, iki, üç, dört, beş. beş aşağıdayım. Ve bir, iki, üç, dört. dört de soldayım. Gördün mü? beş aşağı dört sol. Yine farklı bir noktadan da kendimi garanti altına almış oldum. Şimdi arkadaşım bak, Milli Eğitim kitabıyla bizim aramızda burada bir sıkıntı oluşacak. Neden? Çünkü Milli Eğitim kitabında şöyle bir anlatım var. Kesişen doğrulara göre sırasıyla iki kez uygulanan yansıma dönüşümlerinin oluşturduğu dönüşüme dönme dönüşümü denir. Bakın burada kesişen doğrulara göre sırasıyla iki kez uygulanan diyor. Buradaki kesişen doğruları Milli Eğitim kendisi veriyor. Yani normalde bundan önceki müfredatlarda, bundan önceki on iki, bu dönüşüm konusu on ikideydi. Hala da on ikide zaten. on ikinci sınıfta dönme dönüşümünde biz şunu biliyoruz. Dönme dönüşümünde kaç, kaç derece derse sen o, o noktaya göre şekli çizersin. O zaman bu noktayı doksan derece ise bu uzunluğu değiştirmeden öbür doksana çekersin. Ne yaparsın? Buradan alırsın. Aynı uzunluğu buraya koyarsın. Araya doksan. yüz yirmi ise mesela buradan alırsın. Bu noktayı sanki döndürür gibi buraya koyarsın. Eskiden böyle anlatıyorduk. Ama şimdi diyor ki kesişen doğrulara göre sırasıyla iki kez uygulanan yansıma diyor. Yansımayı gördük. Mesela senin elinde bir tane yine ok varsa şöyle ya da kalem ucu varsa sen şimdi şu doğruya göre ve şu doğruya göre bakarsan bunun ilk önce buna göre simetrini alıyorsun. Atıyorum buna göre simetrini aldın mı şekil şöyle bir şey çıkıyor diyelim. Şekil şöyle bir şey çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor. Sonra bunun da buna göre simetrini alınca ne olmuş oluyor arkadaşım? Bak buna göre simetrini alınca bu sefer de şöyle bir kalem ucu çıkıyor. Ne yaptı? Çünkü burada şekil biraz yamuktu. Burada da aşağı bakmış oldu. Şimdi arkadaşım bak aşağı bakmış oldu. Şimdi buraya çok dikkat. Burada da burada da doğruların kesim noktası bunun dönme yeri oluyor. Yani adam bu şekli alıp buraya, bunu alıp buraya koymak yerine adam diyor ki bu bizim dönme noktamız diyor. Dönme noktasının da aralarında bak doğrular arasındaki açının da iki katı diyor. Niye? Çünkü adam ne yapıyor aslında biliyor musunuz? Bunu buradan buraya, yani şöyle bir şey.
Ve şöyle bir şey oluyor. Ve şöyle bir şey oluyor. Bu açı buraya, bu açı buraya. Yansımada şimdi iki açı olduğu için bunun buna göre açısında sen burada, buradaki açı ve buradaki açı, buradaki farklı açıyla şuradaki farklı açı olduğu için o zaman diyor ki dönme açısı da diyor bu aradaki açının iki katıdır diyor. Yalnız burada yine söylüyorum bir sıkıntı var. O da şu. Yani sıkıntı şu. Önceden bize sadece açıyı söylüyordu. Şimdi doğruları Milli Eğitim veriyor. Ve bunu da nerede yapıyor arkadaşım Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında? Uygulama üzerinden anlatıyor. Yani matematik uygulaması biliyorsunuz GeoGebra'da anlatmıştır hocanız ya da Desmos'ta. Orada arkadaşım ne yapıyor? Anlatmadıysa aslında orada <laughs> anlatması gerekiyordu. Ee, akıllı tahtada veyahut da ne yapıyor? Akıllı tahtada uygulamayı açıyor. Uygulamada koordinatları giriyor. Zaten doğruları çizerken de onları gösterirken de akıllı tahtada gösteriyor olması lazım. Şimdi demek istediğim bu. Milli Eğitim Bakanlığı doğruları veriyor. O zaman doğruları vermediğinde ne yapılır ki? Her zaman verecek zaten, ayrı mevzu. Çünkü siz böyle öğrendiniz, böyle gideceksiniz. Ama bazı test kitapları şu an önünüze belki de o şekilde değil, e, bu şekilde değil de eskiye göre vermiş olabilir. Onu da anlatacağım şimdi. Dönme merkezi ve dönme açısı dönme dönüşümünün bileşenleridir. Merkez ve dönme açısı olması lazım. Yoksa dönme yapamazsın. Şimdi arkadaşım bak, bu benim son sorum. Bunu da ben sana farklı bir yöntemle göstereceğim. Burayı iyi dinle. Ee, ve böyle yaparsan belki de kareli, kareye böyle ayrılmış yerde daha rahat edersin. Şimdi bakın ben iki tane doğru yazmadım. Çünkü doğruyu dediğim gibi matematik M E B kitabı uygulama üzerinden yapıyor. Ve iki doğruyu sana veriyor. O zaman, o yüzden dönme e, normal şartlarda daha basit bence. Ama uygulama üzerinde doğruları verince yansıma yansıma bence bir tık daha zor oluyor. Ha, Milli Eğitim böyle karar vermiş. Böyle de öğrenmeniz gerekiyor tabii ki de. Ama ben size bir tane daha farklı bir şey göstereceğim. Bu da test kitaplarında, testlerde çözerken rahatlık olacak. Aşağıdaki birim kareleri, birim kareli zeminde şeklin A noktasına göre, şeklin A noktasına göre doksan derece dönme dönüşümü altındaki görüntüsü nedir? Bakın arkadaşlar şimdi şuna dikkat edin. Senin şurada, daha doğrusu sen şurada dikeyin bir, yatayın iki bir doğru çizersen bu doğrunun doksana tamamlayıcısı bu sefer yatayın bir, dikeyin iki olan doğrudur. Bu doksan muhabbetindeki mevzu budur. Ne yapıyorsun? Genelde de zaten doksana göre çevrilir şekiller. Şekli çevirirken ne yapıyorsun? Bu noktayı alıyorsun. bire iki alıyorsun. Daha doğrusu bire iki alıyorsun. Bu sefer de ne yapıyorsun? ikiye bir çiziyorsun ve burası doksan oluyor. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bak bu noktanın simetriyi saat yönünde döndürürsem ne yaptım? bire iki idi. Bu sefer ne olmuş oldu? Dikeylemesine bir şekilde bu nokta buraya geldi. Şu noktaya ben A diyeyim. Gerçi burada A var. Ben bu noktaya B diyeyim. Şurası ne olacak? B üssü olacak. Şimdi çok dikkatli izle. Bakın bu noktam bire üçtü. Bu sefer de ne olacak? üçe bir olacak. Ve bu noktamda nedir? C üssüydü. C'ydi pardon. Burası C'ydi. Burası da C üssü olmuş oldu. Devam edelim. Devam edelim. Şu noktaya bakarsam da ben zaten kırk beş dereceyle geliyorum. Burası da benim D noktam olsun. D noktası da kırk beşte geldi. kırk beşte gidecek. O zaman ne olmuş olacak? Bakın şu uzaklık, şu uzaklık. Burası da D üssü olacak. Tamam, devam ediyorum. Bakın yine bu şekil burası bire üç geldi. Bakın bire üç geldi. bire üç geldiyse bu sefer de ben bu sefer şuraya bire üç gideceğim. Şu noktaya da E diyelim. Burası da E üssü olsun. Bir daha söylüyorum. Dikkat. Bu noktada bire yüksekliği üç, tabanı birdi. Bu sefer tabanı üç, yüksekliği bir olan bir yere geçti. Süper. Son olarak da şu arkadaki E'yi de söyledikten sonra F'ye göre bakalım. F de bu noktaya tam olarak gördüğünüz gibi dikeylemesine geçiyor. Yani köşegen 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 üç köşegen geçtiği için buradan da ben ne yapacağım arkadaşım? Şuradan üç köşegen geçip burayı F üssü yapacağım. Zaten noktaları belirledikten sonra arkadaşım işlem kolay. Bakın ne yapıyorduk? B'den B, C'ye bir doğru çiziyorum. C'den bakın C'den F'ye bir doğru çiziyorum. F'den E'ye düz bir doğru çiziyorum. Bakın burayı çizdim. Çizdikten sonra ne yapıyorum? D'ye bakın E'den sonra F'ye bir köşe çiziyorum. Sonra da bunu buraya çiziyorum. Bakın şeklimiz ne oldu? Şeklimiz bu şekil oldu. Ne yaptık? A'ya göre doksan derece döndürdük arkadaşım. doksan derece döndürünce nereye geliyormuş? Bu şekil buraya geliyormuş. İşte bu kadar. Yani dediğim gibi Milli Eğitim'in kitabında uygulama üzerinde iki doğru verip simetrisini aldıracaklar size. Bir tane de örnek var zaten kitapta. O örnekte de zaten yine uygulama üzerinden görüntü var. O görüntüde de bu var. Örnek de zaten kitapta ben göremedim. Yani sizin de yapacağınız şey orada iki kere yansıma almak. Açısını sorarsa iki katı, biraz önce öğrettiğim gibi açı sorarsa iki katı. Doğrularda ne olacak? Yansıma doğruları olacak. Hatta ve hatta orada ne demiştik? Bakın dönme noktası ve dönme açısı da sizin için önemli bir kısım olacak arkadaşım. Sözü fazla uzatmayalım. Bir de kitabımızın sonunda Türk kültürüne ait geleneksel halı ve kilimleri biliyorsunuz, desenleri. Oluşturulan geometrik şekiller kullanılmıştır. Türk kültüründe geçmişten bugüne kadar, hatta bugün bile, hatta ve hatta yurt dışından gelenlerin en çok buradan götürdüğü şeyler neler? Kilimler, böyle namazgah gibi küçük kilimler ya da halılar. Mesela halılar şu an e-ticarette de bayağı aslında belki görmüşsünüzdür ama e, o işi yapanlar da çok var. Halı ve kilim desenlerini oluştururken geometrik şekillere yer verirler. Neden daha çok, daha popüler ve daha iyi? Bir kere bir, kullandıkları malzeme zaten çok ilgi çekici. E, halı oluşturulması. Daha önemlisi de Kullanılan şekiller, geometrik şekiller. Ve bu geometrik şekillerde de mesela burada da bir tane halı deseni var. Bu desenlerde de bakın yine senin için önemli olan şey desenlerin yerleştirilmesinde geometrik dönüşümlerden yararlanılmış ve estetik görünüm elde edilmiş. Zaten sanat çok iyi bir şekilde karşına gelmesi için yapılan bir e, resim veyahut da başka bir şeyde geometriden yararlanılırsa o zaten mü- mükemmel bir şey oluyor. Normal doğada da öyle. Mesela altın oran diye bir şey var. E, Kenan İmirzalıoğlu'nun suratı mesela altın oran denir. Ne yapmış? Allah Teala çok güzel yaratmış adamı. Orada da ne var arkadaşım? Yine bir geometri var aslında. Altın oran matematik var, bir geometri var, oranlama var. E, halılarda, kilimlerde de bakın hop burada bir doğru olsa bu doğruya göre yansıması var. Hop ne var arkadaşım? Burada bir çapraz bir çeksen buraya göre ne var? Yine bir simetri var. Bakın hop sağ ve sol birbirine göre simetri. Bu şekle bak, aşağısı yukarıya, yukarıya göre simetri. Hatta ve hatta bunu alıp buradan mesela ne yapmış? Dönme, dönme yapıp bu tarafa da koymuş diye de düşünebiliriz. Yani tamamen geometri e, düzene göre yapılan, görsel olarak bizim hoşumuza giden estetik şeylerde ne oluyor arkadaşım? Geometrik şekiller ve dönüşümler kullanılıyor. Milli Eğitim bunu söylemişti. Ben şimdi sana çok akıl bir tane e, zeka sorusu gibi bir şey sordum. Bunun cevaplarını çok merak ediyorum. İşte karşında ödüllü soru. Ödüllü sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Ee, bir dahaki derste görüşürüz.